Şimdi analizlerimizi bitirdik arkadaşlar. Planlama aşamasına geliyoruz. Planlama. Planlama aşamasında karşımıza çıkan 3 önemli başlık var. Mantıksal çerçeve matrisinin hazırlanması, yani logframe matris dediğimiz, faaliyet ve kaynak planlaması yapılması ve bütçe oluşturulması. Bir şeyi hatırlatmakta yarar var arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim. Şimdi çok büyük projeler için hareket ettiğimiz zaman bunları, bu analizleri, proje fikrini, analizleri, planlama kısmını programlama aşamasında yapmış oluyoruz. Ama siz bu büyük projelerin altındaki bir hibeye başvuruyorsanız, bir sivil toplum örgütü veya bir birey olarak bunları aslında siz uygulama aşamasında girmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla şu aşamalar sizin aslında yaptığınız küçük projenin şu noktada ortaya çıkan parçaları olmuş oluyor. Bu küçük hatırlatmayı da yapmak istedim. Şimdi yeniden mantıksal çerçeve, faaliyet ve kaynak planlaması ve bütçeye dönelim. Mantıksal çerçeve önemli bir şey arkadaşlar. Belki de eğitimlerin çok büyük bir kısmını bir kenara koyabiliriz. Ama mantıksal çerçeve hazırlamayı çok daha önemli, çok daha üst bir noktaya koyabiliriz. Çünkü bir projenin özü mantıksal çerçevedir. Şimdi stratejilerimizi hazırladık. Şu soruyu sormamız gerekiyor. Bileşenlerimizi hayata geçirecek aktiviteler neler? Hani dedik ya, halkı bilinçlendireceğiz. Altyapıya odaklanmayacağız. Halkla ilgili, halka yönelik bir takım faaliyetler yapacağız. İşte bunlar neler? Bu faaliyetleri ya da aktiviteleri göstergelere dönüştürebiliyor muyuz? Yani bunları ölçülebilir hale getirebiliyor muyuz? Daha net hale getirebiliyor muyuz? Ölçülebilir derken yani bunların objektif olarak ölçülmesi gerekiyor. Neydi, ne oldu, ne hedefliyordu, nereye gitti? Bunları ölçebilmemiz gerekiyor. Bunlara da aslında kısaca OVI deniyor. Yani objektif olarak ölçülebilir göstergeler. İkinci olarak kendimize sormamız gereken soru, ön koşullarımız var mı? Bunları öngörebiliyor muyuz? Ön koşul nedir? Bunların ayrıntısına geleceğiz. Bunları açacağız. Ama varsayımlar dediğimiz şey ön koşullarla çok karıştırılır. Yani buraya da biraz dikkat etmek gerekecek. Bunun üstünde de duracağız. Daha sonra kendimize sormamız gereken risklerimiz neler? Yani mesela öyle projeler karşımıza çıkabiliyor ki yani bir kanun değişikliği olması gerekiyor ki o proje hayata geçebilsin. Şimdi mesela bu bir risktir. Ama mesela kanun değişikliğinin olma olasılığı çok yüksektir. Zaten kanunlaşmak üzeredir. O zaman hani bunu büyük bir risk olarak almanıza gerek yok. Varsayalım böyle bir projede olabilir.
Zamanlama planlaması oluşturabiliyor muyuz? Yani şunu sorgulamamız lazım. İşte dedik AB projeleri yaklaşık olarak 2 yıl sürüyor. Yani 2 yıl içerisinde bu iş biter mi bitmez mi? Biterse nasıl planlanmalı? Bütçesini az çok oluşturabiliyor muyuz? Mantıklı bir bütçe mi oluyor? Projenin bütçesi bize sağlanan hibenin altında kalıyor mu? Yine bazı böyle çapraz konular var. Bunlara hitap edebilecek miyiz? Mesela cinsiyet dengesini gözetebilecek miyiz? Mesela çevre konusunda ne yazabiliyoruz bu projeye? Bunlar da yine önemli kısıtlılıklarımız olacak. Şimdi mantıksal çerçeveye gelelim. Böyle arkadaşlar çok sizi korkutmasın bu görüntü. Aslında temel olarak yaptığımız şey biz ne yapmaya çalışıyoruzu en üste yazmak. Üst amacı en üste yazmak. Şimdi burada bir takım işte nükleer güvenlikle ilgili şeyler var. Ben bunu zamanında geliştirmiştim. Size de niye geliştirdiğimi kısaca anlatayım. Bir tane olay olmuştu arkadaşlar. Aslında hem Türkiye'de oldu hem Brezilya'da benzer bir olay görüldü. Türkiye'deki birazcık daha küçük bir olaydı. Hatırladığım kadarıyla şöyle bir olaydı. İşte bir tane maden gibi bir yerde çalışan biri, genç bir çocuktu galiba. Bir tane küçük bir malzeme buluyor ve bu malzemeyi götürüyor evde, bununla oynuyor. İşte yanında taşıyor, cebine koyuyor falan. Meğersem bu bir görüntüleme cihazının radyoaktif bir malzemesiymiş ve hem kendinde hem çevrede hem seyahat ettiği alanlarda hem evde bir sürü radyoaktif zehirlenmeye yol açıyor. Bu olayın çok daha büyük versiyonu aslında Brezilya'da oldu. Brezilya'da bir tane hastaneyi terk etmişler ve bu hastanede de bir tane yine tıbbi görüntüleme cihazı kalmış. İnsanlar gidip bu tıbbi görüntüleme cihazını sökmüşler oradan. Onun içerisinde radyoaktif bir parça varmış. Ona işte gözleriyle bakmışlar, onu kırmaya çalışmışlar, götürüp hurdacıda satmışlar. Böyle yine 200-250 kişiyi falan bu radyoaktif alet zehirlemişti. Yani neticede bakın hani çok çok basit görülebilecek bir şey ve insanların dikkatinden kaçması çok olası olan bir şey. Çok ciddi sonuçlara sebep olabiliyor. Ben de bunu düşünerek böyle bir proje geliştirmiştim. Radyoaktif bilincin arttırılması üzerine. Şimdi bakın bir kere böyle bir şeyi geliştirirken hani böyle çok gerçek, karşınıza çıkabilecek, problemli olabilecek bir olaydan hareket ettim. Bu önemli bir şey. Toplumsal bir probleme cevap vermeye çalıştım. Şimdi burada üst amacımız nedir? Nükleer güvenliği arttırmak. Bunu en üstte yazıyoruz. Tabii bunun bir indikatörü yok. Bu en üst amacımız. Bunu nereden anlayabiliriz? Doğrulama kaynağı dediklerimiz şeyler aslında bunu ölçebileceğimiz kaynaklar. TÜİK istatistikleri olabilir.
SCADA ölçümleri olabilir. SCADA nedir? SCADA yani bir altyapı sistemini ölçüm değerleridir. Yani mesela bir su tesisinde ne kadar su verildiği sisteme ya da bir metro sisteminde günlük ne kadar metro hareket ettiği, bunun gibi SCADA ölçüm değerleri kurulmuş altyapı sistemlerinden çıkarılabilir. Peki varsayımlar nelerdir? 6 aylık ölçümlerin kesintiye uğramaması. Yani burada bu istatistiklerin aktığını varsayıyoruz. SCADA ölçümlerinin de yapılmaya devam ettiğini varsayıyoruz. Şimdi bir alt satıra indik. Proje amacını yazdık. Proje amacımız nedir? Tıbbi nükleer güvenlik algısının yükseltilmesi. Yani bakın bu kocaman bir amaç. Nükleer güvenliği arttırmak Türkiye çapındaki bir amaç veya Brezilya örneğinden de gidebiliriz. Brezilya çapındaki bir amaç. Ama biz kendi başımıza bunu gerçekleştiremeyiz. Buna yalnızca katkı sunacak bir proje yazıyoruz. Projemizin amacı da tıbbi nükleer güvenlik algısının yükseltilmesi. Peki birinci sonucumuz nedir? Tıbbi nükleer maddelerin denetim standartlarının AB düzeyine çıkarılması. Güzel. Birinci sonucumuz bu demek ki. Bu sonuç bakın bize bu proje amacını gerçekleştirmemizde yardımcı oluyor. Peki ikinci sonucumuz ne? Tıbbi nükleer risklere ilişkin kamuoyu oluşturulması. Yine bu da proje amacımıza yönelik diğer bir sonuç. Şimdi bunların altlarına aktivitelerimizi yerleştiriyoruz. Aktivite 1, 2 ve 3 şeklinde aktivitelerimizi yerleştiriyoruz. Neler olabilir aktivitelerimiz? AB standartlarına çıkarmak istiyorsak nükleer maddelerin denetim standartlarını mesela Türk ve AB mevzuatını tarayabiliriz. Bu bir aktivite olabilir. Farklılıkları tespit edebiliriz. Taslak mevzuatı hazırlayabiliriz. Bunların hepsi de belki bir aktivite olabilir. Ayrı ayrı aktiviteler de olabilir. Ama bunlar şayet ayrı ayrı aktivitelerse birbirlerine bağımlı aktiviteler olacaktır. Yani Türk ve AB mevzuatını taramadan taslak mevzuatı hazırlayamayacağız. Yani bu durumda bu aktivitelerde küçük bir risk karşımıza çıkıyor. Yani mesela eğer şu aktiviteyi başka bir birim, bunu başka bir birim, bunu başka uzmanlar, bunu başka uzmanlar yapıyorsa bunların senkronize olması gerekiyor. Önce bunun, sonra bunun işlem yapması gerekiyor. Hani projemizde bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde ne oluyor? Buradaki uzmanlar, taslak kısmı hazırlayacak olan uzmanlar hazır oluyor. Tamam, getirin bize taslakları diyecekler ama bu iş daha yapılmamış oluyor. Bunun gibi sorunlar çok basit görünebilir arkadaşlar ama daima karşımıza çıkan sorunlardır. Burada hangi kaynaklara bakabiliriz? Mesela TBMM tutanakları, bu taslak mevzuatı hazırlamışız. Demek ki TBMM tutanaklarında bunu bulabiliriz. Yasa taslağını yine bulabiliriz. Projenin mesela raporlarından bir tanesine bu girebilir. Doğrulama kaynaklarımız bunlar olabilir. Peki varsayımlarımız neler? Mevzuatın kabul edilmesi.
Nükleer güvenlik konusunda hükümetin politikalarının bu projenin amaçlarıyla örtüşüyor olması. Şayet bu olmuyorsa yani o zaman bu projeye girmemiz hiç zaten iyi olmayacaktır. Tamamen kadik olan bir iş yapacağız. Dolayısıyla bunu böyle yapmamamız lazım. Bunun biz varsayım olarak hükümetin de politikaları içinde yer aldığını, bunlarla uyumlu olduğunu varsayıyoruz. İkinci sonucu bakalım. Ne demiştik? Tıbbi nükleer risklere ilişkin kamuoyu oluşturulması. Bu konuda aktivite olarak bir kamu spotu hazırlayabiliriz. Üst düzey toplantılar yapabiliriz. Bunlara işte belli sayıda katılımcı getirebiliriz. Burada mesela 300 demişiz. Ücretsiz TAEK eğitimleri yaptırabiliriz. Bunların mesela ücretini karşılayıp özellikle nükleer güvenlik açısından riskli olan yerlerde çalışan insanlara bu eğitimleri verdirebiliriz. Televizyon yayını mesela şayet kamu spotu hazırlandıysa televizyon yayını bir doğrulama kaynağı olacaktır. Toplantıların katılımcı listeleri yine bir doğrulama kaynağı olacaktır. Mantıksal çerçeve matrisi işte böyle.